Sonra Ra'd'ı dinler ve berke, şimşeğe bakar görür ki, bu iki hadise-i acibe-i cevviye tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdihi ve yekâdü senâ berkihi yezhebu bil ebsâr ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini müjdeleyen, yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten birden harika bir gürültü ile cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiselerde başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbir hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyorlar. Rabbimiz memleketimizin her tarafını hayırlı, bereketli, nurlu yağmurlar ile şenlendirsin, serinlendirsin. Maddi manevi bütün yangınların sönmesine vesile etsin. Maddi manevi umumi rahmetleri hem memleketimize hem alem-i İslam'a, hususen Gazze ve Filistin'deki kardeşlerimize de ikram eylesin. Cenab-ı Hak rızasına layık istihdam eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.